Bu bölümde, bu ders notumuzda kod çözücüler, kodlayıcılar, kod dönüştürücüler, veri seçiciler ve veri dağıtıcıları inceleyeceğiz. Evet, kodlama arkadaşlar, daha önce de kodlamadan bahsetmiştik. Kodlama türlerinden bahsetmiştik. Birçok kodlayıcıdan bahsetmiştik. Biz orada teorisinden bahsetmiştik. Burada ise devresinin tasarlanmasından bahsedeceğiz. Kodlama, dijital sistemler ve bilgisayarlarda çok yaygın olarak kullanılan, yalnızca bir grup ikili kodlama temsil edilen bilgileri işleyebilirken insan çeşitli bilgileri temsil etmek için neye ihtiyaç duyar? Ondalık sayıları ve alfabetik karakterlere alışır. Fakat bilgisayarlar ise ondalık sayılar ve alfabetik karakterlerle elektronik devreleri çalışmaya müsait değildir. Bunun yerine bilgisayarın daha aşina olabileceği, daha o devre bakımından, devresi bakımından kolay bir şekilde işleyebileceği, devrenin tasarlanabileceği ikili kodlara ihtiyaç duyar. İşte bu kodlayıcı kodlamalara göre devrelerini tasarlayacağız. Devrelerini göreceğiz. En basit anlamda bir bilgisayarda bir bilgisayarlı bir mikro işlemcili sistemde bir encoder, yani kodlayıcı, bir şeyi neyi kodlayabiliriz? Mesela burada bir tuş takımı kodu olarak düşünebilirsiniz bunu. 0, 1, 2, 3 veya bir klavye olarak da düşünebiliriz. Burada bir kodlama işlemi yapılacak. Mikro işlemci bu ikili kodları artık işleyebilir. Fakat işledikten sonra netice itibariyle bizim bunu anlayabileceğimiz bir formata dönmesi lazım. Ondalık sayıya dönmesi lazım. Dolayısıyla ondalık sayılara ya da alfabetik harflere, simgelere ya da sembollere vesaire dönmesi gerekir bizim anlayabileceğimiz şekliyle. Bu işlendikten sonra tekrar kod çözücüyle bunun kodu çözülerek tekrar bizim anlayabileceğimiz değerlere dönüştürülür. İşte burada bu ders notumuzda kodlayıcı, kod çözücü ve aynı zamanda bir koddan başka bir koda da dönüştürme işlemine ihtiyacı doğar. O da kod dönüştürücü olarak karşımıza çıkacaktır. Biz bilgisayarda klavye tuşları, kelimeler, kelime oluştururken sayılar, alfabetik karakterler, birçok şeyler kullanıyoruz. Birçok karakterler kullanıyoruz. Simgeler kullanıyoruz, sayılar kullanıyoruz. Bunları kullanırken bilgisayarın bunun anlayabileceği formata, yani kodlama, onun anlayacağı sıfırlar, birler dünyasına, yani ikili kodlama şekline dönüşmesi gerekiyor. İşte biz bu bilgilerin, bu karakterlerin, sayıların kodlanmış bir biçime dönüştürme işlemine kodlama diyoruz. Kodlama, kodlayıcı adı verilen bir mantık devresi tarafından gerçekleştirilir ve kodlanmış bir formattan kodlanmamış bir bilgiye dönüştürme işlemine de kod çözme ya da kod çözücü çözme işlemi ya da bunu yapan devrede kod çözücü devresi, mantık devresi denilir.
Evet, kod çözücüler genel kullanım alanları, kodlayıcı kod çözücülerin genel kullanım alanları karakterlerin lojik devrenin işleyebileceği formata dönüştürülmesinde. Şimdi biz buradan A basıyoruz. A tuşuna basıyoruz. O ikili kod olarak gidiyor. Hataların tespit edilmesinde, hataların düzeltilmesinde, aritmatik işlemlerin basitleştirilmesinde, bellek adreslemelerinde kodlamalar kullanılır. Özellikle bellek adreslemelerinde çok sık kodlamalar kullanılır. Adres kodlaması, adres kod çözmesi, kod çözücüsü.